Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir traktör tamircisinin elinde olması gereken malzemeleri görüyorsunuz. Malzemen yoksa hiçbir şeysin. Bir dünya bu yedek parça. Her türlü traktöre uygun, her türlü ekipmana uygun. Pimler, civatalar, şöyle çevireyim. Her türlü malzeme var. Araçlar için antifrizlerden, filtrelerden, traktörlerin yamaları, pulluk bıçakları, Dyson'lar, tamir malzemeleri ve birçok şey. Şöyle bakınız. İşte böyle olması lazım. Buralarda birçok elektrik malzemeleri, filtreler, her türlü filtre. Sonra yağlar. Bol bol göstereyim. O jant, yağ. Şöyle otomobil lastikleri, traktör lastikleri, bir sürü daha kutusu açılmamış yedek parça. Grasler, <laughs> gras. İçiniz açılsın biraz. Burası biraz karanlık. Flaşını açalım. Daha bir de bunun üst katında açılmamış onlarca koli.